Kesinlikle. Kuşkusuz. Kesinlikle. Kuşkusuz. Kesinlikle. Kuşkusuz. Kesinlikle.
Merhabalar. Wax Podcast'in 36. bölümüne hoş geldiniz. Ben Hasan Cem Çal.
Ben Berk Özalp.
Bu bölümde bir animasyon filmini, bir animeyi konuşuyor olacağız. Tekrar bir aradan sonra. Bu bizim için mühim bir film. Muhtemelen şu an bu podcast'i dinleyen 90'larda doğmuş, belki 80'lerde doğmuş herkes için de mühim olduğunu tahmin ediyorum. Birçok insan için. Pokemon'un The First Movie adlı, Pokémon The First Movie adlı filmi, Pokémon serisinin Kunihiko Yuyama tarafından yönetilmiş bir iş bu. 98 yapımı bir film. Ben bu filmi kaç kez izlediğimi hatırlamıyorum. Epey bir izledim çocukluğumda ama çocukluk sonrası tabii izleme durumum, halim olmamıştı.
Aynı şekilde.
Epey aklımdan çıkmış da bir filmdi. Ama çoğu ikonik sahnesinde aklımda hala duran bir filmdi de bir yandan. O yüzden bu ay tekrar izlediğimde gerçekten çocukluğuma döndüm. Ben daha çok Digimoncuydum bu arada.
Hı hı.
Pokemoncu değildim. Hatta Yu-Gi-Oh'cuydum. Ama Pokemon'un tabii ki herkesin hayatında büyük bir etkisi oldu. Olumlu bir etkisi oldu. Gerçekten yani çocuklara insan olmayı, <laughs> iyi bir insan olmayı öğretmeyi görev edinmiş sayılı anime serisindendir diyebiliriz herhalde.
Tabii canım.
Ben zaten sana da demiştim Berk. Pokemon'u, yani bu filmi de ama genel olarak Pokemon'u da bir etik serisi falan gibi bir şey olarak görüyorum.
Ya beni ben yapan filmlerden ya.
Yani çocuklar için.
Beni ben yapan filmlerden biri.
Evet, çocuklar için tabii.
Hı hı.
Tabii yani böyle bir şey yani hani kişilik oluşturucu işlerden, serilerden bir tanesi.
Hı hı.
Ama yani çok da öyle tabii derinlemesine bir etik metik öyle bir şey sunduğunu tabii ki söyleyemeyiz. Yani böyle bir etik diyorum da hani abarttığım sanılmasın.
Hı, tabii.
Ama yani hani öyle bir mesajı, öyle bir derdi, tasası da var. Serinin bu filmde de var keza. O yüzden şimdi ben lafı uzatmadan hemen bölüme geçelim ve keyifli bir şekilde konuşalım istiyorum.
Hı hı.
Ben ilk konuşacağım. Sonra sana sözü bırakacağım. Şöyle başlayabilirim. Benim ilk bahsetmek istediğim şey filmin kutsal kitapla, bir kutsal kitapla, İncil'le bağlantısı. Bu bağlantı bana epey açık gözüktü. Tabii çocukken bunları anlayamıyor insan. Örneğin kaideye dönüşen Ash, sonrasında Nuh'un gemisi kısasında diyeceğim olduğu gibi ikili bir şekilde sığınak bölgesine, bir adaya taşınan Pokemon'lar.
Hı hı. Hı hı.
Bu bağlantılar çok bariz. Yani film sadece bunları söylemiyor ama bir yana bağırıyor. Ama değişen şey çağ olmuş. Nuh'un gemisi hikayesine, kıssasına odaklanırsam o hikayede olan şuydu. Gelmekte olan bir tufandan dünyadaki canlıları korumak için Nuh gemisine her canlıdan bir dişi ve bir erkek olmak üzere iki tane alıyordu. Ki üreyebilsinler sonra ve dünya eski haline geri dönebilsin. Tufan bitince yani. Tekrar canlılık yaşarsın. Dünya olduğu haliyle ihya olsun. Burada söz konusu olan bir erkek veya dişi değil bu filmde. Aslında bir kopyalama söz konusu. Bir orijinal bir de kopya var adada.
Hı hı.
Yani böyle simülakrlarla dolu olduğunu söyleyebileceğimiz bir ada söz konusu. Niye bunu söylüyorum? Esasında tam böyle Pokemon'ların orijinali var diyemeyiz bence. Çünkü insan tarafından bir yandan üretilmiş varlıklar bunlar. Tasarlanmış varlıklar. Bir DNA'ları, genleri olduğu söyleniyor. Fakat bu onları ne kadar doğal anlamda orijinal yapıyor? Bunu ben tam bilemiyorum. Bence filmde meselelerden biri bu ikili kavrayış ve muhafazasının artık kadın erkek şeklinde gerçekleştirilemeyecek olması. Buna bir dikkat çekme var. En azından böyle bir anlatı var. Bunu içeren bir anlatı var diye düşünüyorum. Film tam da milenyum öncesi yapıldığını, o dönemde de klonlama teknolojisi çoktan gelişmiş olduğunda ben çağın etkisi olduğunu tabii ki düşünüyorum. Yani bir nevi çağdaş ve milenyal bir mit uyarlaması olarak okunmaya açık bir film bu. İlk söyleyeceğim şey bu. İkinci olarak orijinal kopya ikiliği. Bununla bağlantısında bu ikilik dediğim şeyin temel içeriği bu orijinal kopya boyutu. Bu ikilik filmde iyilik ve kötülük şeklinde yine ikili bir bölünmeyle bağlantılı olmuş. Bunu başta ben banal buldum. Çünkü kopya niye kötü olmak zorunda olsun ve dahası orijinal olduğu iddia edilen Pokémon gibi suni bir varlığın kopyası niye sözde orijinalinden iyi olsun diye düşündüm.
Hı hı.
Tabii sonra filmde temel mesajını iletiyor ve aksine bir konu benimsiyor. Kopya da orijinal gibi iyi olabilir, iyiliğin tarafını seçebilir ancak orijinalden bir farkı olmadığını anlayabildiğinde diyor.
Hı hı.
Tabii bu farkındalığı sağlayan filmde orijinal adedilen varlıklar oluyor. Hatta şu şey Rocket Team'in kedisi var ya mesela, kendi kopyasında bunu anlatıyor mesela gökyüzüne bakarak falan.
Hı hı.
Ama yine de işte tam da kaide hikayesine göndermeyle eşit taşlaştığı anda kopyalarda kendi içlerindeki orijinal nüveyi, yani yüreği tırnak içinde kavruyorlar. Ve Pikachu'nun duygululuğunu diyeceğim özümsüyorlar. Ağlıyor ya Pikachu taşlaştığı için Ash.
Hı hı.
Orada onlar da ağlıyorlar. Sonra onların gözyaşları böyle eterik bir işte haleyle böyle kaplı bir şekilde Ash'in üzerine geliyor ve Ash'in taşı çözülüyor. Taşı eritiyor gözyaşları. Taş yürekli olan tırnak içinde Mewtwo bu anda 180 derece fikir değiştirip iyiliğin <laughs> tarafını seçiyor. Acayip derecede hızlı geçiş yapılıyor bu arada bunu.
Evet.
Mutlak kötülükten mutlak iyiliğe. Evet ya aslında bu kadar da kötü olmak lazım değilmiş. Yani iyi de mi olsak falan deyip <laughs> geçiyor iyiliğin tarafına. Yani bu kısmı tabii biraz sıkıntılı görülebilir filmin ama temel bir mesaj var ve çocuklar için bu mesaj yani.
Bir şeyin kopyası da olsan iyiliği seçebilirsin. Öyleyse kendi benliğine sahip olabilirsin diyor. Böylesi bir mesajı var filmin. Yani bayağı mesajlı bir film. Hatta dediğim gibi işte bir etik var filmde. Başta orijinal kopya ayrımını çok keskin yapsa da sonda bu ayrımı göreli hale getiriyor. Ve mesajı da buradan türetiyor zaten. Kopyadan korkmayın, orijinali ululaştırmayın. Kopyalara hükmeden bir kopya olarak Mewtwo dahi iyiliği seçebiliyor.
Hı hı.
Hatta orijinaliyle Mew'le birlikte yol yürüyebiliyor. Mew'le uçuyorlar ya, gidiyorlar ya kendi alemlerine.
Tabii.
İyilik kazanıyor. Böyle bir film. Yani kötülüğün cehaletten geldiğini, ayrımlara değil benzerliğe odaklanırsak, benzerliklere odaklanırsak her şeyin iyi olabileceğine dair bir film olduğunu düşündüm ben. Üçüncü nokta, bu film bir yandan da yaşamla varoluşla ilgili de olan bir film. Başta zaten Mew'lu sahnelerde bundan bahsediliyor. Yaşam nedir diye soruyor film.
Hı hı.
Gizemi nedir? Anlamı nedir falan. Mewtwo sahneleri hemen sonra geliyor. Mewtwo kendisinin bir araca, insanlara tabi bir varlığa, varlığımsıya indirgenmesini kabul edemiyor ve egosu onu dünyayı yönetmeye itiyor. En güçlü olduğunu da bildiğinden, öyle söyleniyor ona, bu gücün ona hükmetmesine izin verip kötü oluyor. Buraya kadar her şey çok bilindik. İyiler dünyayı kurtaracak, kötü de dünyaya hükmetmek isteyecek. Yani olay bu. Ama sonra kötünün kötü olarak kalmayı tercih etmemesi ya da kötü olarak ölmemesiyle hikaye ilginç bir köşeye dönüyor. Ben filmi yıllar sonra izlediğimde sonunu hatırlamıyordum. O yüzden de bu ilginç geldi bana. Mewtwo bayağı iyiliğin yolunu izler bir vaziyette yola çıktığında film bitiyor. Hatta kendi varlığını unutturuyor bu arada.
Evet.
Orijinal varlıkları. Burada aklıma şu soru geldi. Acaba film bize orijinal addettiğimiz karakterlerin de bir tür kopya olabileceğini mi anıştırıyor dedim. Yani böyle yani sonda, hani bu aşırı bir yorum bu arada da. Mewtwo'nun kendini unutturması orijinal düzlemdekiler için ne demek yani? Burada bir sanki mesaj var. Bize mesaj var. Onlara değil de. Siz kendi yolunuzu çiziyorsunuz. Ben de kendiminkini ötede diyor gibi böyle. Sanki orijinal düzlemin ancak bir kopyanın varlığını bilmezse orijinal olarak iyiliği seçebileceğini söylüyor gibi film. Yani kopyalar orijinallerden orijinal olmanın doğasını ya da orijinal gibi olmanın, yüreğe sahip olmanın doğasını anlıyorlar ve orijinal düzleminden tamamen kayboluyorlar.
Hı hı.
Sanki iki tane varlık olamazmış, mutlak uzlaşma sonrası gibi bir durum var. Evrenlerin ayrılması gerekiyormuş gibi. Hani olur ya böyle bilim kurgu filmlerinde de kendine dokunursun işte, ölürsün, ortadan kalkarsın işte, bir anda kara delik açılır ve ikiniz de yok olursunuz falan gibi böyle bir anlatılar.
Hı hı.
Jean-Claude Van Damme'ın bir tane filmde vardı mesela böyle bir şey. Ama yani böyle bir sürekli dönülen bir stereotipik bir durumdur o. Burada da o dodge'lanmış gibi. Anlatı böyle kurularak. Hatırlama bile söz konusu olmasın.
İsteniyor Mewtwo tarafından.
Hı hı.
Yani bir nevi böyle paralel evren hikayesi de bu bence bu açıdan. Mewtwo kendi ürettiği kopyaları alıp başka bir evrene geçiyor gibi. Görüşeceğiz de diyor da yani işte ben bilemedim. Yani onu görüşme oluyor mu sonra falan öbür filmlerde ne oluyor bilmiyorum. Ama bu unutturma jestinin ben önemli olduğunu düşünüyorum. Başta kötü emellerle kullanılıyor bu arada bu unutturma jesti. Bu hemşirenin belleğini siliyor. İşte son birkaç haftanın belleğini silip sonra kendi hizmetçisi yapıyor ya Mewtwo. Orada yani kötülük için kullanılıyor.
Hı hı.
Ama iyi olduktan sonra da kullanılıyor. İyilik için de kullanılıyor. Hayırlı bir şey olduğunu da o yüzden düşündürtüyor bu unutturma hali. Yani unutmanın kendisi. Bu arada bayağı Nietzsche'ci de bir konsepttir. Bu unutmaya bir pozitif bir anlam yükleme hali Nietzsche'den geliyor felsefede. Yani hani burada Mewtwo'nun Nietzsche'ci okumasını yapmayacağım tabii. <laughs> Ama aklıma öyle bir şey geldi. Sadece şunu söyleyebilirim. Tekrar edebilirim, vurgulayabilirim. Unutuşa yüklediği, unutmaya yüklediği pozitif anlam, unutmanın insanın dirayetli kıldığı fikri Pokemon'lar içinde geçerli olduğu düzeyde çok böyle Nietzsche yankılıyor diyeceğim. Yani gerçekten okumuş olabilir yönetmen Nietzsche. Hatırlamanın ağırlığından azat etmek istiyor sanki Mewtwo bu kişileri. Onlara böyle iyilik yapıyor gibi. O anlamı ona bahşedenleri. Kendince iyilik yapıyor. Siz bana anlamı verdiniz, ben de size unutuşu bahşediyorum gibi.
Hı hı.
Hiç sevmem böyle okumayı bir şeyleri ama burada böyle yaptım.
Evet. <laughs>
Hani hiç sevmem gerçekten.
Hı hı.
Genelde biçim, içerik ilişkileri beni ilgilendirir. İfade, içerik falan filan ama burada böyle bir Nietzsche'yi sokacağım araya. Mewtwo'nun <laughs> okumasını yapmak için. Son olarak bunu sen söylemiştin bana daha önceki konuşmalarımızda diye sen de muhtemelen bahsedeceksin bundan ama söyleyeyim. Film bir işin Amerikan versiyonuymuş. Yani kendisi de bir kopya olarak değerlendirilebilir bu arada filmin bu açıdan. Bu bana ilginç bir okuma temeli gibi geldi. Çünkü film de esasen kopyalarla ve kopyalamayla ilgili ya ondan. Kendisinin de bir tür kopya olduğunu, uyarlama bazlı bir kopyalama işlemine maruz bırakıldığını ben bilmiyordum. Bu da filmin kendisinin de içeriğiyle biraz böyle bir özdeş, böyle çok garip bir şekilde özdeş hale getiriyor. Bunun üzerine yani uzun uzun uzadıya düşünmek isterdim ama bölüm bitmez diye yapmayacağım. O yüzden şimdi sözü sana bırakıyorum.
Ya evet, iki tane şey dikkatimi çekti söylediğin. Ya bu arada bu çocukluğumuzun filmi olduğu için biraz şey gibi geliyor bana. Hani kötü bir şey söylersem filmle ilgili böyle ya şey haksızlık yapacakmışım geliyor. Çünkü film hem çok eski hem çocuklar için yapılmış film ve anlatısının o anlamda ne bileyim işte zayıf falan diye eleştirmek istemiyorum gerçekten yani. Çünkü gerçekten bu filmin iyi film olduğunu beni ben yapmasından falan böyle bir hani şahsen benim için anlamı var yani bu anlamda. Ama şeyi söyleyeyim yani Mewtwo'nun unutturmasının sebebi 26 yıl daha bu serinin devam edeceği için Ash'in 26 yıl sonunda hala 2020'lerin Böyle başlarında falan çekilen serilerde Mewtwo fikrine heyecanlanması. Yani hiç karşılaşmadığını hatırlamadığı için hani serinin devamında Mewtwo hala çok büyük bir şey. Yani Mewtwo çok büyük bir hani görülemeyen, gidilemeyen, denk gelinemeyen bir şey. Mew da aynı şekilde. Dolayısıyla bence sebebi bu yani anlatının altına kalkamayacaklardı. Yani Ash'i çok erken bir olgunlaştırmayla karşılaştırmak istemediler bence. Böyle bir olgunlaştırma yükünü yüklemek istemediler Ash'e. Çünkü Ash franchise karakteri bu anlamda. Ve bence bunun böyle bir anlamı var. Ve bu arada şey yani hani ama asıl aslında benim konuşacağım konu da şu. Bence sen konuşulabilecek neredeyse her şeyi konuştun. Filmin bu Amerikan versiyonu fikri ve aslında Japon versiyonuyla farkı. Film şöyle söyleyeyim. Bu filmin Japon dublajlı bir versiyonu daha var. Ve bu 70 dakika değil 85 dakika civarı. Yani bir yaklaşık 10-15 dakika daha uzun o film. Ve diyalogları da farklı. Yani voice over'ları bile değiştirmişler. Aslında Mewtwo'nun motivasyonu bile farklı o filmde. Dolayısıyla diktatör böyle kötü kötü Hitler gibi bir karakter değil o filmde yani. Hani yine böyle bir yaşam peşinde ve gerçekten klonlama peşinde ve kendine güç devşirmeye çalışıyor tabii ki ama ben klonum ve hepiniz ölmelisiniz gibi bir mantığı yok yani orada. Yani böyle bir şey gibi bir şey var. İnsanlığı anlamaya çalışıyor gibi bir durumu var daha çok. Ya şöyle başlıyor film. Bir grup araştırmacı var. Bayağı Indiana Jones tarzı giyinen. Ve bu grup araştırmacı Mew'un DNA'sını böyle bulmaya çalışıyor. Böyle çeşitli yerlere girerek. Film böyle başlıyor normalde. Ve Mew'un böyle bir kılını gibi bir şey buluyorlar. İşte bu ekipte şey var işte Roket takımının aslında patronu Giovanni diye bir karakter var. Onun böyle bir yönettiği bir süreç bu ama Doktor Fuji diye başta da gördüğümüz bilim adamı var ya böyle bir şeytanlaşmış bir tık. O karakterin bayağı backstory'si falan var filmde. Ve o karakterin aslında yaptığı bir halt bu. Yani Giovanni'nin onu kötü yönlendirmesiyle onun yarattığı bir halt. Bayağı filmin başındaki Mewtwo aslında bebek Mewtwo. Bayağı Mewtwo'nun bebek versiyonuyla karşılaşıyoruz. Ve işte bunu Doktor Fuji diye bir bilim adamı kopyalıyor. Bizim de filmde gördüğümüz gibi. Bu Doktor Fuji'nin Amber diye bir kızı var. Amber da trafik kazasında hayatını kaybetmiş kızı. Ve Doktor Fuji de bu meseleye çok takıldığı için karısı tarafından terk edilmiş. Bunu bir takıntı haline getirmiş. Kızının kaybını. Ve böyle kızını aslında klonlamak istiyor. Yani kızını kurtarmak istiyor aslında hikayede. Ve kızının bilincini belli bir şekilde böyle o tüpler var ya, klonlama tüpleri, onun içerisine koymayı başarıyor. Bu arada bu aynı filmin başı aslında. Hani o kadar değiştirmişler filmi. Sonra şöyle bir şey oluyor. Çok ilginç. Mewtwo, Amber, işte Squirtle, Charmander ve Bulbasaur'ın işte şey gibi işte Mewtwo, Amber 2, Squirtle 2, Charmander 2, Bulbasaur 2 gibilerinden Böyle bir farklı tipleriyle birlikte bunlar bilinç düzeyinde buluşuyorlar abi tüpler arasında.
Evet.
Ve Mewtwo'nun bebek hali Amber'ın hafızasına girdiğinde Amber'la konuşuyor orada. İşte gözyaşları üzerine konuşuyor. Yaşamın ne anlama geldiği üzerine konuşuyor. Bayağı End of Evangelion gibi başlıyor film. Bilinç düzeyinde başlıyor bayağı. Ve böyle bir şekilde Charmander, Squirtle ve Bulbasaur'ın klonları hayatta kalamıyorlar. Yaşamsal fonksiyonlarını devam ettiremiyorlar ve öldükçe o Amber'ın hafızasından da o bilincinden de yok olmaya başlıyorlar ve Mewtwo ağlıyor. Ve Mewtwo ağlayınca bu aslında filmin en sonunda böyle bir ağlayarak eşi kurtarma olayı var ya, aslında buradan başlıyor. Yani işte bir şekilde Amber'ın yaşamı övmesi, hayat aslında çok güzel, işte sen yaşa, ağla, hani ağlamak çok kıymetli bir şey, yaşamın önemli bir parçası gibilerinden bir fikirle aslında başlıyor film. Ve aslında Mewtwo istismar edilmiş bir bebek bu düzlemde bakıldığında ve ilk iletişimi kurduğu, işte ilk anılarını ürettiği arkadaşlarının hepsini kaybediyor bütün bu büyüme sürecinde. Ve açıkçası bağ kurabilen bir kötü adamımız var. Ve böyle bakıldığında bağ kurulabilen bir kötü adam yaratıldığında tabii ki de filmde böyle bağ kuramaz, mutlak kötü, bir kötü adam gibi bir karakter değil Mewtwo aslında filmde. Voice-over'ları ciddi anlamda değiştirmişler. Ve böyle şey, o yüzden de aslında o döneç bir anda iyileşiyor karakter. Aslında öyle değil. Yani aslında Japon orijinalinde filmin şey, hani çok da bir yol yok yani Mewtwo'nun iyileşmesi. Mewtwo sadece bir şeyler anlamaya çalışıyor aslında. Şey gibi değil, insanlık hak ettiğini bulacak falan gibi bir şeyden gelmiyor yani Mewtwo. Gerçekten o kadar korkunç bir karakter değil. Ve bütün bu rezaleti çıkartan şirket Fox Kids adıyla bildiğimiz, onun önceki ismi 4 Kids diye bir kanal.
Hı hı.
Fox grubun, Warner Bros'un aslında bir altı var. Bu böyle şey gibi bakıyor abi, Amerikan çocuğu böyle kompleks bir anlatıyla karşılaşmasın, gerek yok gibilerinden filmin ilk 15 dakikasını kesip voice-over'larını değiştiriyorlar abi. Baya aslında böyle baktığında film ya şey gibi yani Amerikan çocukları bu filme layık değil gibi bir sebeple küçültülmüş. Ve bu arada Amerika'da öyle yapıldığı için bize de Amerika'daki versiyonu satıldığı için de Türkiye'de o gelmiş gibi bir durum var açıkçası. Ben bu filmin böyle bir yani bilinmeyen tarafını söyleyeyim. Bu arada bu ilk 15 dakikasını filmin görebilmek istiyorsanız da hemen bu filmden bir sene sonra daha bir film daha var. Mewtwo Returns diye. Onun içerisinde DVD'de bonus content olarak The Uncut Story of the Mewtwo's Origin adında böyle bir ek content var.
Hmm.
Ek içerik var ve orada da hani gerçekten bu dediğim kısmı izleyebiliyorsunuz. Bu YouTube'da yok maalesef.
Çok iyi.
Ben bu filmi indirmek zorunda kaldım bunu görmek için. Ve şey yani bayağı bu olaydan sonra Fox Kids'e falan büyük nefret kusuluyor. İşte Fox Kids'e, 4 Kids'e. Ve yani çok aslında bu tarz saçmalıkları da yapan bir şirketmiş bu. 4 Kids o zamanlarda. Böyle bir şey. Yani neyse aslında böyle bakıldığında şey yani hani ya bu film bambaşka bir film ve açıkçası Birileri tarafından değiştirerek biraz mahvedilmiş bir film. Ama bu hale biz bu halde büyüdük ve dolayısıyla aslında bundan konuşmamız lazım. Ben biraz daha böyle Pokemon'un tarihinde nasıl bir yerde durumundan bahsetmek istiyorum bu filmin. Bu çok erken bir film Pokemon tarihinde. Pokemon 97'nin Nisan ayında Japonya'da yayınlanmaya başlıyor dizisi. Indigo League adı olarak bildiğimiz, bizim de izlediğimiz ilk seri. Yani Türkiye'de kaldırılmadan önceki yayınlanan seri. Ve 99 yılında da bu seri bitiyor aslında. Bu film 98 yılında yayınlanıyor. Yani seri bitmeden tam böyle ortaya geliyor. Bayağı böyle serinin ortasında çıkmış. Ve aslında böyle Pokemon'u şey gibi düşündüğünde 23 tane anime filmi var Pokemon'un. Bir tane live action filmi var. Dedektif Pokemon adında, Pikachu adında. İzledim, bayağı eğlendim açıkçası. 1200'den fazla bölümü olan da 27 tane dizisi var abi Pokemon'un. Yani Pokemon çok büyük bir şey, tamam mı? Ve böyle şey gibi 27 seri çok büyük bir şey. İşte böyle 2019'da ve 2021'de Journeys, Master Journeys ve Ultimate Journeys adında 3 tane seri çıkıyor ve Netflix'te var bunlar. Netflix çıkartıyor zaten. Yani Netflix haklarını satın almış galiba. Ve bu filmlerde işte Ash'in Go diye bir partneri var. Go bayağı Mew projesine katılmaya çalışıyor. Mew projesi de şey, Mew'la ilgili bilgi edinmek istiyoruz projesi. Neredeyse filmden 23 yıl sonra Mew hala bir sır aslında insanlık için. Mew'la ilgili bir bilgi yok aslında. O yüzden de aslında bu hafıza meselesi direkt bununla alakalı. Çünkü Mew fikrini belli ki Pokemon şirketinde de şey olmuşlar. Ya biz bunu harcamayalım demişler. Mew'la Mewtwo fikrine. Bu arada bu serilerin çoğunda Mew ya da Mewtwo var. Bu 27 serinde ben açıkçası bayağı izledim. Ama hep böyle şey bilinmeyen, böyle bir anlaşılamamış bir olgu olarak var. Mew ile Mewtwo. Böyle Mewtwo biraz daha agresif. Hani böyle bir alan ve insanlardan uzak durmaya çalışan. Mew daha böyle bir, nasıl söyleyeyim, pervasız. Hani sağda solda gözüküyor falan. Böyle bir şey. Hatta şöyle söyleyeyim, işte bütün bu meselelerin içerisinde Pokemon'ların nasıl geliştiği, nasıl oluştuğu, uzaydan geldi Pokemon'lar, işte uzay serileri var, paralel evrenler serisi var. Bu aslında senin de bahsettiğin şeylerin hepsi bazı serilerde bayağı odak noktası olmuş, konu olmuş, üzerine gidilmiş fikirler. Yani böyle Pokemon'ların nasıl geldiği, nasıl oluştuğu falan böyle bayağı konuşulan bir mesele aslında bütün serinin içerisinde. Yani tabii çocuklar için yapılmış bir anime olması dolayısıyla ya Pokemon'un senin dediğin gibi öğretisi hep çok net yani. Hani çok keskin neyin ne oldu. Kötü adam neden kötü olduğunu konuşuyor mesela. Hani ben bu yüzden kötüyüm falan diyor. Her şey çok net. Mewtwo'nun derdi çok net. Giovanni'nin motivasyonu çok net. Roket takımının sabit motivasyonu var. 26 yıldır Pikachu'yu yakalamaya çalışıyorlar Ash'in. Zor yani, 26 yıldır yapamadılar. İşte gerçekten yani böyle Aslında Roket Takımı çok mutlak kötü de değil yani.
Evet.
Şey böyle biraz daha böyle bir perspektif katan, hani kamerayı bir yerlere taşıyan karakterler. Ve aslında şey yani böyle hepsine bakıldığında Pokémon anlatısını 26 yıldır işte böyle 1300 bölüm, 20 küsürü film, kendi matematiği var abi bu serinin. Yani bu Pokémon dediğin şeyin anlatım kuralları var. Hikaye anlatım kuralları var. Yani bayağı bunları çıkılmıyor. Bayağı şey böyle kodu var yani bu işin. Ve yani böyle bunu yıllardır üretiyorlar ve ben yıllardır izliyorum. Çok seviyorum açıkçası. Yani teknik olarak çok özel sahneleri var bu filmin. Yapım olarak çok hırslı bir proje değil böyle. Çok hani batıda gösterileceği çok belli yani. Çünkü batıya satılmak için üretilmiş bir şey Pokémon. Ama bütçesi böyle asla Akira gibi falan değil. Yani çok düşük bir bütçeli ona göre bakıldığında. Ama aslında normal animasyona göre bakıldığında ortalama bir bütçesi var. Ben böyle şahsen şeyi çok seviyorum. Doktor Fuji'nin laboratuvarının tasarımını. Mewtwo ile Doktor Fuji'nin konuştukları an var ya, böyle bir camlardan büyüyorlar böyle karakterler falan.
Evet, evet.
Onları çok seviyorum. Mesela hologram meselesi var. Bayağı şey gibi aslında Star Wars göndermeli senin de dediğin gibi. Hologram ve hani o hemşire karakterin tipi bayağı Star Wars aslında.
Hı hı.
İşte Mewtwo'nun yarattığı şatonun tasarımı muazzam bence. Yani böyle o merdiven fikri var ya, spiral.
Evet.
Çok iyi bence. Yani Mew sahneleri de çok güzel.
Aynen.
Finali çok sert. Ağlatma garantili. Yani ben gözlerim doldu gerçekten yine sonunda. Yani çok ikonik sahneleri olan çok özel bir film ve bayağı bizim jenerasyonumuzdaki bayağı bir çocuğun bağ kurduğu bir iş. Yani bilmiyorum, böyle bir bu çok özel bir sorumluluk yani çocukların ahlaki olarak <laughs> Pokemon'da büyümesi. Yani böyle çok şey garip bir sorumluluk yani. Çocuklar için bu kadar pedagojik olarak bir şey yapmaya çalışma fikri falan. Ve bu kadar aslında ekstremleşebiliyor olması bunun. Yani tabii ki kusursuz bir hikaye değil. Hikayesi, anlatısı, işte özellikle garip kesilmiş versiyonundaki direkt kitler bağlantısı falan. Çok bana şey geliyor. Yani hani çok net her şey. Bir dandiklik var. Ama yani çocukluğumuza yön verdiği için, bizi biz yapan işlerden olduğu için yani bu podcast'te konuşmamızdan çok memnunum yani bu filmi. Benim de diyeceklerim bu kadar.
Süper. Çok iyi. Ben yani bilmiyordum yani böyle bir daha önce işte yapılmış bir iş olduğunu, işte belli bir kısımlarının kesilmiş olduğunu, buna tepki gösterildiğini falan. İyi oldu vallahi. Bunu bence dinleyicilerin büyük bir kısmı da bilmiyordu.
Hı.
Sanmıyorum yani. Çocukken izlediğimiz için hepimiz.
Tabii.
Öyle.
Öyle.
O zaman bizi dinlediğiniz için sağ olun diyelim. Bizi sosyal medyalardan takip edebilirsiniz. Instagram var, Twitter var. Şu anki adıyla X, YouTube var. Buralarda aktifiz, aktif olmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla takip ederseniz seviniriz diyelim ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kesinlikle. Kuşkusuz. Kesinlikle. Kuşkusuz. Kesinlikle. Kuşkusuz. Kesinlikle.